Elif, Elif böyle gidemezsin. Beni dinlemen lazım.
Söylenecek her şeyi söyledim ben Kahraman Bey. Başka bir şey kalmadı.
Beni dinleyeceksin. Konuşacak daha çok şey var.
Konuşacak hiçbir şey yok.
Elif, sana içeride neler söylediğimin farkında mısın? Böyle kestirip atamazsın.
Dokunma bana.
Karnındaki bebek kahramanla ikinizin. Sen hala kahramana güvenmeye devam et. Bebeğini senden alacak kahraman. Tek amacı bu.
Ne zaman boğulsam senin sesin, tam da duymak istediğim şeyleri bana söylemen tek ilacım oldu. Ben artık bunları içimde saklamak istemiyorum. Elif, ben sana aşık oldum.
Çok güzel bunlar.
Sana artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiştim, hatırlıyor musun?
Evet. Hatta ne senin, ne benim, ne de bebek için demiştin.
Bu akşam ikimiz için bir yer ayırttırdım. Saat sekiz gibi gelip alacaklar seni. Artık konuşmamız gerek. Elif, ben sana aşık oldum.
Siz beni yanlış anlamışsınız Kahraman Bey. Ben her şeyi ailem için yaptım. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Ben size aşık olamam. Mümkün değil.
Elif, Elif böyle gidemezsin. Beni dinlemen lazım.
Söylenecek her şeyi söyledim ben Kahraman Bey. Başka bir şey kalmadı. Bebeğim. Sen benim misin? Benim misin sen? Üzülme ne olur. Ben mutluluktan ağlıyorum. Senin benim olmanı o kadar çok istemişim ki. Işığımsın sen benim bebeğimsin. Canım benim bir tanem. Allah'ım çok şükür sana. Çok şükür. Oğlum. Merhaba oğlum. Canım oğlum benim. Canım bir tanem.